Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eee RigorZ oynuyoruz. Yanımda bir arkadaşım var.
Ben Onur.
Evet, Onur. Hadi gidelim. Onurcuğum gel gidelim. Eee, bu s- eşyaları nereden buldum? Eee Small War haritasından biliyorsunuz, arena haritasında adam öldürdüm. Onlardan çıktı yani, oyunda bulmadım. Bir tane de zırh vardı, onu da Onur'a verdim, şu zırh.
İyi bir zırh.
Evet, koruyor. Dur bekle, ben şeyi değiştireyim bir bekle dur. Lan benim yakın dövüş silahım yok, ha siktir. Neyse. Gel. Ben kendi yakın dövüş silahımı sana vermişim Onur.
Anıl biraz item alalım.
Ya zaten şu arabalardan bir şeyler çıkar büyük ihtimalle. Yakında ne var? Ee, yakında çiftlik var ama oraya gitmeye gerek yok. yetmişinci karayoluna oraya gidelim. Gel. Dur ben bir kronometreye bakayım, bir saate bakayım. Neyse saat açılmıyor, lanet olsun. Neyse artık yapacak bir şey yok.
Yok orada bir şey.
Aldı, baktın mı sen buralara daha önce? Ha?
Hı.
Tamam. Bu silahların hepsini şeyden kazandım. Ee, iki tane adam birbirlerine dalıyorlardı. Bir tanesi diğerini öldürdü. Ben de diğerine çekiçle vurdum, öldürdüm. Hepsi silahları bana kaldı sonra.
İyi silah ama.
Tabii oğlum, Mosin, Mosin ben Mosin Nagant var. Çok güzel silah bu.
Beni takip et.
Oyunu çok biliyorsun ya olur sanki. Dur bir dakika, dur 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 dur.
Tabi biliyorum oğlum.
Allah'ım. Benim canım benim can oğlum sen bana ne kadar vurdun la daha demin öyle, bayağı canım gitmiş oğlum benim. Şu an ben zombi bir vursa ölürüm la ben. Gel şuraya gidiyoruz. Orada bir şeyler var mı bakalım. Onur senin canın kaç?
Yarıdan fazla.
Ha iyi. Sol alt köşede canınız var arkadaşlar. Ee, yandaki simgelerde açtığınız ve susuz sulu yani içecekliğiniz oluyor. İçecek ihtiyacınız oluyor. Sağ alt köşede mermi durumunuz var. Ee, X çarpı bir diyor. O da benim şarjör, şarjörüm oluyor. Bir şarjörüm var demektir. En orta alt köşede işte ee, envanteriniz gözüküyor. Envanterinizi I, I ile açabilirsiniz. Sağ üst köşede zombiye görünme oranınız gözüküyor. Benim şu, bizim şu an kırmızı. Yani ta götümüzü e, Afyon'dan görebilirler yani şu an.
Geliyor mu?
Hı hı. Hı hı.
Oğlum beni tamam anladım, niye iki kere <laughs> diyorsun? Onur senin şu bilgisayar sesi gene
Tamam mı?
tamam iyi. Geliyor mu? Neredesin oğlum?
Şifreye giriyoruz.
Tamam da la dur oğlum, şurada zombi var. Sana sana bırakacağım o zombileri. Bende çünkü yakın dövüş silahı yok. Onur. Gene gittin değil mi Onur? Evet arkadaşlar, sanırım oyunun Onur'un interneti gitti şu an. Her zaman interneti gidiyor çocuğun. Lan ben niye bunu sıkıyorum? Neyse, lanet olsun. Şanssızlık. Bu adamın yarım saattir yani sabahtan beri kaç kere çekmeye çalıştık. Adamın hiç internete gitmedi. Bu sefer gitti. Allah şanssızlık ya. Resmen. Neyse. Artık onursuz devam edeceğiz. Bir de düzelttim diyordu. Bok düzelttin Onur. Oha. Oyunda çok bug var arkadaşlar ya. Bayağı bug var. O yüzden kötü biraz. Jericho dokuz milimetre. Bu şarjör mü? Heh, güzel. Bu da ihtiyacımız olan bir şey. Güzel, mermisi de var. Bunun bende şarjörü var mıydı? Bakmak istiyorum. Yok. Hı. Lan ölmemiş. Ananı. Arkadaşlar ben de hakkı rahmetime kavuşacağım sanırım. Umarım dayanabilirim. Allah, elime tabancayı çektim artık. Kim gelirse sıkacağım. Hiç yakın dövüşe girmeyeceğim. Ulan bir canımı arttıracak bir şey yok mu burada? Ben niye koşamıyorum? Ha. Aa şey. Canımız azaldığında azaldığında koşamıyormuşuz. Vay. Ölme ölme ölme.
Güzel. Burası artık güvenli alan. Ee, can, canımı doldurabilecek hiçbir şey yok burada. Lanet olsun. Yok da bunu alma, bunu alma. Ş-, e, neyi al? Bana bir şey verir misin ha? Şunu al, şunu. Of, koşamıyorum, lanet olsun. Ee, bu eşyaları tamamen yani, e, istemsiz bir şekilde buldum. Bizim Onur biraz internet kötü olduğu için geç geliyordu. Ben de onu beklerken small yani arena şeyi atayım dedim. Ee, o sırada da birkaç adam öldürdüm. Onlardan çıktı işte böyle. Ama iyi oldu ya en azından. Vay, hayvanlar da yapmışlar. Bence bu çok seksi olmuş. Seksi bir şey olmuş yani. Aha, beni gördü. Gel bakayım pezevenk. Gel sen de. Güzel. Şuraya da bakalım. Allah Allah. Şu baştaki eve de bakalım. Vallahi böyle uzaktan sıkıyorum ama bana bir dokunsalar yani üfleseler ölecek durumdayım o yüzden. El feneri ne yapayım ben ya? İç şunları, iç iç. Ne varsa iç. Ye iç. Aa, biraz canım arttı lan. Ha siktir. Ben yiyecek falan yiyince canımın artacağını bilmiyordum. Şuradan suyu da al. Burayı sömürdük mü? Başka bir şey var mı burada? Evet arkadaşlar, videoyu burada bitireceğim. Zaten Onur da çıktı. Bu bölüm böyle olsun. Bir dahaki bölümde Onur'la büyük ihtimalle hallederiz bu sorunu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.